Furkan Hoca ile Tarih kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Sizlerle birlikte KPSS tarih denemesi çözmeye devam ediyoruz. Hemen ilk sorumuza başlayalım. İslamiyet'ten önceki Türklerde Oğuş kavramıyla aşağıdakilerden hangisi ifade edilmiştir diye sorulmuş arkadaşlar. Oğuş kavramı neydi? Aile arkadaşlar. Aile kurumu anlamına gelmektedir. Burada cevabımız ne oldu? C seçeneği olmuş oldu. Biliyorsunuz ki ailelerin birleşmesiyle arkadaşlar ne oluşuyordu? Uruk oluşuyordu. Urukların birleşmesiyle boy, boyların birleşmesiyle budun oluşuyordu arkadaşlar. En üstte ne yer alıyordu? İl dediğimiz devlet yer alıyordu arkadaşlar. Burada cevabımız aile kurumu olmuş oldu. Oğuş deyince aklımıza hemen aile kavramı gelecek. 2'ye geldik. Osmanlı Devleti'nde 19. yüzyıldaki yenileşme hareketleri aşağıdakilerden hangisine yönelik değildir demiş. Bakalım, Rusya'nın bazı politikalarına engel olmaya, halkın devlete bağlılığını artırmaya, dış ticaret açığını kapatmaya, Celal isyanlarını önlemeye, toprak kayıplarını önlemeye demiş. Arkadaşlar bakıldığı zaman Celal isyanları kaçıncı yüzyılda? 19 değil kaç? 17. yüzyılda arkadaşlar. 17. yüzyılda, yani duraklama döneminde meydana gelmiş bir isyandır. O yüzden burada cevabımız ne oldu? D seçeneği olmuş oldu. Diğerleri ise 19. yüzyıldaki yenileşme hareketleri arkadaşlar yöneliktir. Yenileşme hareketlerine yöneliktir. Rusya'nın bazı politikalarına engel olmak, halkın devlete bağlılığını artırmak, dış ticaret açığını kapatmak, toprak kayıplarını önlemek, bunlar 19. yüzyılda meydana gelmiştir. 3'teyiz. Yeni Türk Devleti döneminde gerçekleştirilen aşağıdaki yeniliklerden hangisi ekonomik bağımsızlığı sağlama amacına yönelik değildir demiş. Bakalım, kapitülasyonların kaldırılması, misak-ı iktisadi kararların alınması, kabotaj kanunun çıkarılması, koruyucu gümrük kanunun çıkarılması, ağırlık ve uzunluk ölçü birimlerinin değiştirilmesini vermiş. Bakıldığı zaman arkadaşlar Yeni Türk Devleti'nde gerçekleştirilen ağırlık ve uzunluk ölçü birimlerinin değiştirilmesi ekonomik bağımsızlıkla değil, Avrupa ülkeleriyle olan ekonomik ve ticari alandaki ilişkilerin kolaylaştırılması ve geliştirilmesiyle alakalıdır. O yüzden cevabımız burada E seçeneği olmuş oldu. Yeni Türk Devleti'nde gümrük vergilerini istediği gibi ayarlamasına olanak sağlayan arkadaşlar kapitülasyonların kaldırılması, Birinci İzmir İktisat Kongresi'nde alınan ve yerli imkanlara arkadaşlar dayanarak sanayileşmeyi öngören misak-ı iktisadi kararların alınması ekonomik bağımsızlığı sağlama amacına yöneliktir bu ikisi.
Türk karasularında yolcu ve yük taşıma hakkını Türk işletmelerine veren kabotaj kanunun çıkarılması arkadaşlar ile gümrük duvarlarının yükseltilerek yerli sanayinin ve üreticinin korunmasını, gelişip güçlenmesini sağlayan koruyucu gümrük kanunun çıkarılması, bunlar da yine ekonomik bağımsızlığı sağlama amacına yöneliktir. Burada cevabımız E şıkkı olmuş oldu. 4'teyiz. Osmanlı Devleti'nin uyguladığı aşağıdaki sistemlerden hangisi toplumsal dayanışmayı artırmıştır diyor. Bakalım veraset, dirlik, vakıf, devşirme, iltizamı vermiş. Arkadaşlar burada hangisi vakıf? Vakıf biliyorsunuz ki Osmanlı Devleti'nin toplumsal dayanışmasını artırmak amacıyla uygulandığı sistemdir. Vakıf neydi? Hayır yapmak, topluma faydalı olmak, sağlık, kültür, bayındırlık alanlarda halkın ihtiyacını karşılamak amacıyla kurulan toplumsal dayanışmayı artıran bir sistemdi. Burada cevabımız ne oldu? C seçeneği olmuş oldu. Diğer şıklarımızı da açıklayalım. Bilgi açısından veraset neydi? Veraset ise Türk İslam devletlerinde tahta geçişi düzenleyen sistemdi. Dirlik sistemi neydi? Bu da devlet hizmetlerini yerine getiren devlet görevlilerine maaş karşılığı olarak belli toprak parçasının vergi gelirlerinin bırakıldığı sistemdi. Devşirme sistemi neydi? Bu da Kapıkulu ordusunun asker ve devletin bürokrat ihtiyacını karşılamak için Hristiyan ailelerin çocuklarının biliyorsunuz ki alınıp yetiştirmesini sağlayan bir sistemdi. İltizam sistemi ise Osmanlı'da bazı eyaletlerin vergi gelirlerinin açık artırma yoluyla belli bir bedel karşılığında şahıslara satılması sistemiydi. Bu şahıslara da biz ne diyorduk? Mültezim diyorduk. Burada cevabımız ne oldu? Vakıf olmuş oldu. 5'teyiz. Mustafa Kemal Bey'in binbaşılığa, Enver Bey'in ise yarbaylığa yükselmelerinde aşağıdaki savaşlardan hangisi etkili olmuştur diyor. Hangi savaş arkadaşlar? Trablusgarp Savaşı'dır. Mustafa Kemal biliyorsunuz ki Şerif takma adıyla gazeteci kimliği altında katıldı Trablusgarp Savaşı'nda. Derne ve Tobruk'ta gösterdiği başarılardan dolayı neye yükseltilmiştir? Binbaşılığa yükseltilmiştir. Enver Bey ise arkadaşlar Enver Paşa daha sonra olacak. Enver Bey ise Bingazi'deki yaralıklardan dolayı yarbaylığa yükseltilmiş oluyor. Bu ikisi de Trablusgarp Savaşı'nda olmuştur. 6'ya geldik. Osmanlı ülkesinde Tanzimat Fermanı'nın ilan edilmesi azınlıklar ve birçok Avrupa devleti üzerinde olumlu etki uyandırmıştır.
Devlet yöneticilerinin ilan ettiği bu fermanın Osmanlı ülkesinde hangisine ortam hazırladığı savunulamaz demiş. Anayasacılık hareketlerinin başlamasına, ayanların resmiyet kazanmalarına, meşrutiyet yönetimine geçilmesine, bazı demokratik hakların kazanılmasına, vatandaşlık anlayışının güçlenmesine demiş. Bakıldığı zaman burada cevabımız nedir? B şıkkıdır. Çünkü ayanların resmiyet kazanmaları Tanzimat Fermanı ile değil, Senedi İttifak Sözleşmesi ile olmuştur arkadaşlar. O yüzden cevabımız ne oldu? B seçeneği olmuş oldu. Diğer şıklarımız Osmanlı ülkesinde arkadaşlar Tanzimat Fermanı'nın ilan edilmesiyle olmuştur. Cevabımız ne oldu? B şıkkı olmuş oldu. 7'deyiz. Osmanlı aydınlarının demokrasi alanındaki gelişmelerden etkilenmesinin sonuçları arasında hangisi gösterilemez demiş. Meşrutiyet sistemine geçilmesi, padişahın otoritesinin sınırlandırılması, halkın temsilcilerinden oluşan bir meclisin açılması, ayanların yetkilerinin artırılması, kanun esasının ilan edilmesini vermiş. Bakıldığı zaman Osmanlı'da biliyorsunuz ki 1839'da Tanzimat, 1856'da Islahat fermanlarının ve 1876'da Meşrutiyet'in ilanı, aynı yıl Kanun Esası'nın yürürlüğe konulması ve Mebuslar Meclisi'nin açılması ile Müslüman ve gayrimüslim tebaaya demokratik haklar verilmiş oluyor ve padişahın yetkileri de ne olacaktır? Azaltılmış olacaktır. Ama padişah ile ayanlar arasında imzalanan Senedi İttifak Osmanlı aydınlarının demokrasi alanındaki gelişmelerden etkilenmesinin bir sonucu değildir. O yüzden cevabımız ne oldu? D seçeneği olmuş oldu. Diğerleri vardır. Laiklik ilkesini benimsemiş bir devlette aşağıdaki durumlardan hangisinde olması beklenemez demiş, beklenmez demiş. Din işlerinin bir kamu hizmeti olarak yürütülmesi beklenir. Değişik inanç ve kültürlerin bir arada barış içinde yaşaması, din ve devlet işlerinin ayrı ayrı yürütülmesi, kanunların akla ve bilime dayandırılması, farklı inançlara göre değişik hukuk kurallarının uygulanmasını vermiş. Burada bakıldığı zaman A şıkkı var demiştik. Değişik inanç ve kültürlerin bir arada barış içinde yaşaması arkadaşlar, laiklik ilkesini benimsemiş bir devlette olması beklenir bu. Din ve devlet işleri ayrı ayrı yürütülmesi beklenir. Kanunların akla ve bilime dayandırılması beklenir. Ancak farklı inançlara göre değişik hukuk kurallarının uygulanması beklenemez. Burada cevabımız ne olmuş oldu? E seçeneği olmuş oldu. Laiklik ilkesini benimsemiş bir devlette tüm inanç mensuplarına ayrı hukuk kuralları, aynı hukuk kuralları uygulanıyor arkadaşlar. Ayrı değil ve devlette hukuk birliği esas olmuş oluyor bu şekilde. 9'a geldik.
Biraz uzun sorumuz. Şöyle yaklaştıralım biraz da. Yusuf Has Hacip Kutadgu Bilig adlı eserinde vezir hükümdarın eli demektir. Onlar işlerini bu eller ile görürler. Beylerin yükünü yüklenen, beyliğin temelini sağlamlaştıran vezirdir. Vezir iyi olursa bey rahat uyur. Beyden sonra hareket ve söz ile memlekete hükmeden insan vezirdir demiştir. Yusuf Has Hacip'in bu sözleri Türk İslam devletleri ile ilgili hangisinin göstergesi olabilir demiş. Yürütme işleriyle vezirin ilgilendiğinin. Evet, baktığımız zaman Yusuf Has Hacip'in bu sözleri Türk İslam devletlerinde hükümdarların hükümet işlerinde vezirlerden ne yaptıklarını görüyoruz. Yararlandıklarını görüyoruz. Yürütme işlerini vezirler eliyle yürüttüklerinin bir göstergesidir bu durum. Cevabımız ne oldu? A seçeneği olmuş oldu direkt olarak. Ondayız. Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk muhalefet partisi olan Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası'nın kurucuları arasında hangisi yoktur diye sormuş. Bakıldığı zaman Kazım Karabekir, Ali Fuat Cebesoy, Rauf Orbay, Refet Bele vardır arkadaşlar ama Ali Fethi Okyar Serbest Cumhuriyet Fırkası'nın kurucusudur kendisi. Cevabımız E şıkkı olmuş oldu. Paris Antlaşması'nın aşağıdaki maddelerinden hangisi Osmanlı Devleti'nin topraklarını koruyamayacak kadar güçsüz durumda bulunduğunu göstermektedir demiş. Savaşta alınan yerlerin geri verilmesi, Eflak Boğdan'a muhtariyet verilmesi, Osmanlı toprak bütünlüğünün Avrupalı devletlerin garantisi altına alınması. Evet, cevabımız burada ne oldu? C şıkkı olmuş oldu. Bakıldığı zaman arkadaşlar bu maddede maddeye baktığımız zaman zaten arkadaşlar Osmanlı toprak bütünlüğünün Avrupalı devletlerin garantisi altında alınması artık Osmanlı Devleti topraklarını koruyamıyor ki Avrupalı devletlerin garantisi altına alınması bu şekildedir. Cevabımız ne oldu? C şıkkı olmuş oldu. 3. Selim yapmayı düşündüğü ıslahatlara devlet adamlarının destek vermesini sağlama, yapılacak yeniliklerde Avrupa'ya örnek alma ve sorunlara köklü çözümler getirme amaçlarına yönelik olarak çalışmalarından hangilerini gerçekleştirmiştir diyor. Raporlar hazırlatma, Avrupa'ya daimi elçiler atama, eyalet sistemini yeniden düzenleme. Bakıldığı zaman arkadaşlar 3. Selim yapmayı düşündüğü ıslahatlara devlet adamlarının destek vermesini sağlama amacıyla biliyorsunuz ki arkadaşlar ne yapmıştır? Raporlar hazırlatmıştır bu dönemde ve Avrupa'ya daimi elçiler göndermiştir. Biliyorsunuz ki Yusuf Agah Efendi ilk daimi elçidir. Londra'ya gitmiştir. Ama eyalet sistemini yeniden düzenlemeyle bir alakası yoktur bu durumun. Cevabımız ne oldu? 1, 2 olmuş oldu.
Bir diğer sorumuzdayız. Selçuklar döneminde tuğladan yapılan ve şekil itibariyle Türk otağlarını andıran mimari eserlere verilen ad hangisidir diye sormuş. Biz buna ne diyoruz? Anıt mezar yani kümbet diyoruz arkadaşlar. Cevabımız A şıkkı oldu. Osmanlı Devleti'ndeki medreseler ile ilgili verilen bilgilerden hangisi yanlıştır demiş. Bakalım. Sahn-ı Sema Medresesi Fatih Sultan Mehmet döneminde açılmıştır. Doğru. Medreseyi bitiren öğrencilere softa denilen diploma verilmiştir. Yanlış arkadaşlar. Ne veriliyordu? İcazetname. İcazetname verilmiştir arkadaşlar. İcazetname diplomadır. Softa ise orta düzeydeki medrese öğrencilerine verilen isimdi. Cevabımız B şıkkı oldu. Medreselerde ders veren hocalara müderris denilmiştir. Doğru. Günümüzdeki profesörler gibi düşünün. Medreselerden mezun olanlar müftü, kadı, hekim, imam olmuşlardır. Doğru. İlk Osmanlı Medresesi Orhan Gazi döneminde İznik'te açılmıştır. Doğru. 15'teyiz. Batılı devletlerin Azerbaycan, Gürcistan ve Türkiye üzerinde bir enerji koridoru oluşturmak istemesinde amaçlarından hangileri etkili olmuştur diyor. Rusya'nın enerji kaynakları üzerindeki etkisini azaltma var. OPEC'in petrol tekelini kırarak fiyat istikrarını sağlama var. Avrupa'nın enerji ihtiyacını karşılama bu üç durumda vardır arkadaşlar. Cevabımız E şıkkı olmuş oldu. 16'dayız. Hangisi Lozan Barış Konferansı'na katılan Türk heyetinin amaçlarından biri değildir demiş. Bakalım. Kapitülasyonları kaldırma. Evet, biliyorsunuz ki Lozan Barış Konferansı'na katılan heyetten Mustafa Kemal ne istemişti? İki şeyden taviz vermeyeceksiniz demişti. Birincisi kapitülasyonlar, ikincisi Ermeni yurdu. Arkadaşlar bu doğru. Saltanatın kaldırılması için dünya kamuoyunun desteğini almak gibi bir durum söz konusu olamaz arkadaşlar. Zaten Lozan'dan önce kaldırılmıştır. Cevabımız B şıkkı oldu. Türk halkının haklarını koruma, Türk devletinin bağımsızlığını tanımasını sağlama, Türk topraklarında Ermeni devleti kurulmasına izin vermeme amaçlarıdır. Bir diğer sorudayız. Çekoslovakya'da 1967'de Alexander Dubček liderliğinde başlayan ve amacı insan hürriyetini esas alan komünist sistemi uygulama olan insancıl komünizm hareketini ikili görüşmeler ve baskı yoluyla engellemeyi başaramayan Sovyet Rusya hangisiyle bu hareketi engellemiştir diyor. Ne ile engelleyecekti arkadaşlar? Biliyorsunuz ki Varşova Paktı ordusuyla darbe yaparak arkadaşlar işgal ederek engellemeye çalışacaktı bunu. Cevabımız ne oldu? C şıkkı olmuş oldu.
18'deyiz. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra petrol piyasasına girmek isteyen Rusya'nın düşük fiyatlardan petrol satması petrol üreten ülkeleri olumsuz etkilemiştir. Bu gelişme petrol üreticisi ülkeleri hangisine yöneltmiştir diyor. Ne diyor? Petrol üretim miktarını düşürmeye değil, neyi kurmaya arkadaşlar? OPEC'i kurmaya ne yapacaktır? Yönlendirmiş olacaktır. Kurucu üyeleri kimlerdi? Arabistan, İran, Kuveyt, Irak ve Venezuela'ydı. Arkadaşlar hatırlayacağınız üzere 1960'ta kurulmuştur. Cevabımız B şıkkı oldu. 3. Selim tarafından 1795 yılında Osmanlı ordusuna kara subay yetiştirmek amacıyla açılan okulun adı hangisidir diye sormuş. Bu okulumuzun adı neydi? Arkadaşlar Mühendishane-i Berri Hümayun'du. Kara subayı, Kara Mühendishanesi biliyorsunuz ki Mühendishane-i Berri Hümayun 3. Selim döneminde açılıyor. Hendesehane 1. Mahmut döneminde açılıyor. Avrupa tarzında açılan ilk askeri okuldur. Mektebi Fünunu Harbiye ise 2. Mahmut döneminde arkadaşlar Asakiri Mansure-i Muhammedi ordusuna subay yetiştirmek için açılıyor. Mühendishane-i Bahri Hümayun ise arkadaşlar donanmanın subay ihtiyacını karşılamak için açılmıştır. Biliyorsunuz ki deniz mühendishanesidir. İstihkam Okulu ise 1. Abdülhamit döneminde açılan bir askeri okuldur. Milletimizin hedefi, milletimizin ideali bütün dünyada tam anlamıyla uygar bir toplum olmaktır diyen Atatürk'ün hangisinin önemini vurguladığı savunulabilir demiş arkadaşlar. Mustafa Kemal burada hangisinin önemini vurgulamıştır? Çağdaşlaşma ve batılılaşmanın önemini vurgulamıştır bu sözüyle. Bir diğer sorudayız. Atatürk bir konuşmasında dünyada hiçbir milletin kadını ben Anadolu kadınından daha fazla çalıştım. Milletimi kurtuluşa ve zafere götürmekte Anadolu kadını kadar gayret gösterdim diyemez demiştir. Atatürk'ün bu sözüne bakılarak hangilerine ulaşılabilir demiş. Türk kadının tarihte önemli bir rol üstlendiği doğru. Anadolu halkının işgalci güçlere karşı topyekün hep birlikte mücadele ettiği doğru. Milliyetçilik ve bağımsızlık duygularının kadınlar tarafından da benimsendiği arkadaşlar bu üçüne de ne yapabiliriz? Ulaşabiliriz. Bir diğer sorumuzdayız. Hangisinin sonucunda Fransa'nın desteğini yitiren Ermenilerin Çukurova bölgesinde devlet kurma faaliyetleri sona ermiştir diyor. Hangisiyle arkadaşlar? Ankara Anlaşması'yla. Sakarya Savaşı'nın sonucunda imzalanan 1921 Ankara Anlaşması'yla birlikte biliyorsunuz ki ne yapacaktır? İskenderun Körfezi'nin güneyine çekilerek Çukurova bölgesini boşaltacaklardır arkadaşlar. Burada cevabımız ne oldu? B şıkkı olmuş oldu.
Hangisi şer'iye ve efkaf vekaletinin kaldırılmasının sonuçları arasında gösterilemez demiş. Diyanet İşleri Başkanlığı kuruluyor arkadaşlar bunun yerine. Şer'i işleri Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne yerine getirir hükmünün anayasaya girmesi bakıldığı zaman arkadaşlar bu yoktur. Biliyorsunuz ki şer'i işler bunun hükmü arkadaşlar Türkiye Büyük Millet Meclisi yerine getirir hükmü 1921 Anayasası'nda hazırlandığı andan itibaren yer aldığı için 1924'te gerçekleştirilen şer'iye ve efkaf vekaletinin kaldırılması yeniliğinin sonuçları arasında gösterilemez. O yüzden cevabımız ne oldu? B seçeneği oldu. Şeyhülislamlık makamı kaldırılmıştır. Yönetimde birlik sağlanmıştır. Vakıflar Genel Müdürlüğü kurulmuştur. Efkaf arkadaşlar vakıf demek. Şeriye ise Diyanet İşleri Başkanlığı demek. Bir diğer sorumuzdayız. Atatürk 1931'de devletçiliği Cumhuriyet Halk Partisi'nin programını alarak devletin ekonomiye ilgisi fiili surette yapıcı olduğu kadar özel teşebbüse yön vermek ve yapılmakta olan işleri düzenlemek ve kontrol etmektir demiştir. Ne diyor? Buna göre devletçilik ilkesinin benimsenmesinde durumlarından hangilerinin amaçlandığı söylenebilir demiş. Yatırım yapmak isteyen sermaye sahiplerine yardımcı olma var. Ekonomik kalkınmayı yabancı sermaye dayandırma gibi bir amaç yoktur. Hiçbir zaman arkadaşlar planlı ekonomiye geçme vardır. Cevabımız 1-3 oldu. 25'teyiz. Hangisi Türkiye'de 1934 yılında yapılan düzenlemeler arasında yer almaz demiş. Bazı kisvelerin giyilemeyeceğine dair kanunun çıkarılması var arkadaşlar. Soyadı kanunun kabul edilmesi var. A, Hacı, Hoca, Bey, Paşa, Hanım gibi unvanların kullanılmasının yasaklanması var. Kadınlara milletvekili seçimlerine katılma hakkının tanınması var. Biliyorsunuz ki 34 yılında hepsi. Uzunluk ölçüsü olarak metre ağırlık ölçüsü bunlar 1931 senesinde gerçekleştiriliyordu biliyorsunuz ki. Cevabımız E şıkkı olmuş oldu. Osmanlı Devleti'nin yarı sömürge durumuna gelmesinde hangileri etkili olmuştur diyor. Düyun-u Umumi İdaresi'nin kurulması arkadaşlar var mı? Var. Kapitülasyonların yaygınlaştırılması var mı? Var. İrade Cedid Hazinesi'nin kurulması var mı? Hayır, yok çünkü 3. Selim döneminde Nizam-ı Cedid ordusunun finansmanı için kuruluyor. Esam usulü ile borçlanmaya gidilmesi var mı? Yok. İş borçlanmadır arkadaşlar bu. Yarı sömürge ile alakası yok. Düyun-u Umumi İdaresi arkadaşlar biliyorsunuz ki Osmanlı Devleti'nde 1881 Muharrem Kararnamesi ile dış borçların ödenmesinde yeni koşullar belirleniyor. Avrupa devletleri alacaklarını kendilerine tahsis etmek için Genel Borçlar İdaresi dediğimiz Düyun-u Umumiye İdaresi'ni ne yapacaklardır? Kuracaklardır. Bu kurumla Osmanlı Devleti'nin gelir getiren kaynaklarına el konulmuş oluyor. Yarı sömürge durumuna gelmiş oluyoruz. Kapitülasyonların yaygınlaştırılması ile Avrupa devletleri Osmanlı ülkesini mamul madde sattıkları ve ucuza ham madde aldıkları açık pazarlar haline getirmişlerdir. Bu durumda cevabımız ne oldu? A seçeneği oldu. Son sorumuzdayız. 1926 yılında Türk Medeni Kanunu'nun yürürlüğe girmesiyle Osmanlı Devleti'nin son döneminde medeni hukuk alanına giren konuları kapsayan kanunlar yürürlükten kaldırılmıştır. Hangisinin işlevi sona ermiştir diyor buna göre arkadaşlar. Hangisinin? Mecellenin işlevi ne yapacaktır? Artık sona ermiş olacaktır. 1924 Anayasası'nın yapılmasıyla Mecelle biliyorsunuz ki arkadaşlar artık Kanun Esası 24 Anayasası'nın yapılmasıyla yürürlükten kaldırılıyor. Muharrem Kararnamesi arkadaşlar zaten biliyorsunuz ki 1881 ile birlikte biliyorsunuz ki dış borçların ödenmesinde yeni koşullar getirilmiş oluyordu. Düyun-u Umumi İdaresi kurulmuş oluyordu. Mebuslar Meclisi ise İstanbul'un resmen işgalinden sonra kapatılacaktır. Mecelle ise Medeni Kanun olarak hazırlanıyor. 1926 yılında ne yapılacaktır? O zaman kaldırılmış olacaktır mecelle. O zamana kadar devam ediyor. Ama Medeni Kanun'la birlikte kaldırılmış oluyor. Bu sorumuzla birlikte ne yaptık arkadaşlar? Sizlerle beraber 27 adet soru çözmüş olduk. Beni sabırla dinlediğiniz için hepinize tek tek teşekkür ediyorum. Bir sonraki denememizde görüşmek dileğiyle. Hepiniz sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.